Arkadaşlar merhabalar, selamlar, sevgiler. Bugün Nurhan arkadaşıma geldim. Yaylada buluşurduk. Şimdi burada buluşacağız. Evinde. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Nurhan'ın kedileri çoktur. Neredeler? Gözükmüyorlar. Güller sonbaharda çoştu. Ay, burada bir tanecik gördüm. Nurhan piyasada yok tabii ki. Pisi pisiler. Çok kedisi var, çok. Çiçeğine. Kamerası da bana doğru. Beni görüp kapıyı açsın. Çiçeğe bak ne kadar güzel. Aa, camı kırılmış. Alt kadın. Neden? Mandalinalarını. Aa, sararmışlar. Bir tane yiyeyim, onunkinlerde çok var. Ne güzel merdivenle çıkılıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Beni hala göremedi. Nurhan! Nurhan'ın bahçesi orman gibi. Her şey var, her meyve. Barbeküsü. Hala görmedi ki balkonlara çıkmadı. Ya burada sonbahar yapraklara bakın arkadaşlar.
Ay Nurhancığım seni arıyorum ya. Diyorum ki herhalde işi var ki balkonlara çıkıp beni karşılamadı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hep yaylada görüşecek değiliz ya.
Ne zaman geldin?
Az önce Erkut geliyor, geldi, tam aşağı indim, getirdi beni.
Hmm, saçların ne güzel olmuş.
Kestirdim yayladan inince.
İyi iyi. Ben de çektim güzel galiba. Güzel.
Ki abdest aldım çıktım ya, namaz kıldım. Yapıştı buralar.
Güzel olmuş.
Çok güzel oldu burası ya.
Yapraklar dökülünce değil mi?
Evet, harika bir...
Daha da güzel oldu. Buralar temizlenecek. Çok ot oldu.
E, ot olacak. Temizlesen de olacak. Hemen büyüyor. Yağışlı geçti.
Ya otlar çok büyümüş abi.
Yağışlı geçiyor ya. Ay şu da bu şey burada kamelya çok güzel göründü. Sonbaharda böyle.
Ağaçların arasında
Evet, yapraklar dökülmüş önüne. Nasıl bakarsan öyle görürsün ya. Ben çok güzel gördüm. <laughs>
daha da güzel görünecek. Az, az daha ileride.
Evet, ilkbaharın güzelliği ayrı, sonbahar ayrı. Barbekünün burada duruşu. Burası şimdi kışlık oldu.
Aynen öyle. Aslında o şey barbekü içeride olacaktı.
Arkadaşlar kış olunca toplandı her şey. Yazın seriliyor. Bakın sedire. Çok da otantik olmuş. Şu oymaları çok otantik. Buralarda oturuluyor. Bakın yine karşıya barbekü devam etmiş. Ama orayı kapatmamışlar. Kapıyı buradan yapmışlar. Kapı buradan. Bak üstü kapalı. Yağışlı günlerde burada barbekü de pişiriliyor. Geri böyle dönüp masaya. Güzel yapmışlar. Tamam, geliyorum. Televizyonu asmışlar. Çok güzel yapmışlar. Pardon, bu dışarı açılmıyormuş, içeri. Oradan kapı bırakmadı. Orada barbekü. Birleşik olarak. Kapı buradan çıkayım. Çok otantik bir yer olmuş.
Salyangozun tırmandığı yere bakın arkadaşlar. Ay yapışmış. Aa, koparamadım, dursun. Düşen bir yaprak görürsen. Ne oldu? Ne? Kiraz ağaçları. Aralardan deniz görüyoruz. Neredesiniz? Hayır. Otlar temizleniyor. Paşanın yeri boş. Paşa gitti, bir daha da dönmedi. <laughs> Kaçıyorlar. Niye kaçtınız bakayım? Kediler giriyor diye Nurhan her yeri kapadı. Aa, çok güzel olmuş. Arkadaşlar kedilerden kurtulamayınca mecbur böyle kapadı buraları ama kedilere kendisi salam, sosis, mama alıp yedirdi. Kediler de alıştı Nurhan'a. O da onlarsız duramıyor. Mecbur kocaman balkonu kapadı.
Gidiyorsun. Bir de böyle dönüyorsun. Her yer kapandı. Şu en arkada görülen ev kayınvalidemin baba evi. Eski ev. Bakın arkadaşlar geldi. Çünkü alışmışlar ya, bakın. <laughs> Artık size dışarılarda ev yaptı Nurhan. Onlar da gidin kalın. <laughs> Dışarıdaki evinize gidin. Size orada ev yaptı. Ona gidin hadi. Mamalarınızı da oraya döktü.
Kahve yapıyorum, geliyorum.
Yap.
Bu da gideyim de.
Kahvemi yapıyor Nurhan. Evet Nurhancığım. Buranın ışıkları nereden yanıyor?
Şuradan, şu kenardan.
Şu.
Yak hepsini. Hepsini yak.
Yakacağım. İşte. Nur Hanım'ın evi de böyle. Buralar üst katlara çıkıyor. Sonra orayı çekelim üst katı. Oradan manzara harika oluyor arkadaşlar. Üst kattan diyorum ma- manzara harikadır.
Çıktın mı? Baktın mı?
Çıkıp çekeceğim kahve içmeden sonra.
He. Gece çok güzel oluyor gece.
Gece evet olmaz mı?
Orada da bir odası daha var. Büyük ev arkadaşlar. Nurhan burayı bitiremiyor. Üç kat mı dört mü?
Altını sayarsan dört. Altında da bir köş durur yani.
Durur mu durur. Bakın buradan da mutfağını çekeyim. Burada da ayrıca böyle bir oda.
Yemekler bozulmasın diye koydum bunları balkona.
Burası banyosu. Buradan da manzarası. Ne tarafa açılıyor acaba? Şu tarafadır. Bakın. Manzara harika. Deniz. Nurhan Kuleyin. He? Orada banyo. Böyle Nurhancığımın dıştan çektim. İçine <laughs> girdim, oturacağız. Kahvemizi içeceğiz. Allah izin verirse. Orası da mutfakçı. İş bitiremiyor. Yardımcı alıyor. Ne yapsın? Kaç kat. Ha, kediye bak, kedi Allah aşkına. Arkadaşlar kediler pencerelerden, kapılar. Tabii al onlara şey.
Yok yok, pahalı, daha almıyoruz artık.
<laughs> Bakın uyuyor. Alıştırdı onları yedirip içirmeye bakın. Dur şöyle de bir resmini çekeyim onun.
Halbuki anca verdim onlara ama.
<laughs> Resmini çektim orada. Oo, örtün çok otantik.
İstanbul'dan aldım onu gittiğimde.
Ee, şunu metre işi alıp da diki, şey, ben de çok danteller var, dikmek istiyorum ama.
Hoşuma gittiydi abi. Evet. Abi kenarlarına da şey yapıyorlar ya böyle gül.
Aha.
O da güzel oluyor. Biz bir ara alı yapacaktık Nurcan'la.
Evet.
Sonra vazgeçtik. Şöyle. Pırasa yemeği koydum işte.
Fasulye mi yaptın?
Pırasa pırasa dün şeker fasulyesi yemeği yaptıydım dün.
Ha, pırasa mı? Ya her gün de ne pişecek diye düşünüyoruz vallahi.
Aynen öyle. Ya, balık oldu mu hazır yemek oluyor.
Balık mı? Ama o da hep yenmiyor ya.
Balık. Aynen öyle. Dur şey var mı?
Sürekli yenmiyor.
Çay mı koydun?
Çay koydum da kahve yapacağım şimdi, bu şey yapsın demez.
Kayfe. Salatası hazır.
Şey yapacağım bundan ya, çok güzel olmuş. Mehmet'im şu kaldı, börek yapacağım ya.
Ne, neyle börek oluyor?
Pırasa.
Arnavut böreği.
Ne bileyim ne diyorlar ona. Bizim gelin yapmış, çok güzel olmuş.
Ha, pırasa var mı? Yapraklarını?
Var var. Pırasa altta.
Ha.
Ya pırasa yemeği yaptım da. Ya yapacaktım, hazırladım.
Pırasa, e, havuç, başka?
Başka bir şey yok. İşte baharatlarını atacağım.
Hmm.
Böyle işte.
Pırasamız da hazır.
Pırasa yemeği.
Pırasa yemeği.
Dün şey de yaptıydım. Balık oldu.
Ocak yandı, orada bir şey yok.
Şimdi kahve yapacağım oraya.
Ha, makine bozuk mu?
Makine var ama iki tane olduğu için evde yapacağım onu.
Hmm.
Şey de, elde daha güzel mi oluyor bilmiyorum.
İşte böyle arkadaşlar. Kahvemizi de içerken size devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.